Yapmamasını, şu şekilde bir böyle başına atmasını öneriyorum. Yani katlamadan önünü. Sonra e, kaş hizasına ve saç bitimine göre önünü şöyle şu şekilde katlayıp buradan iğne ya da ilk yeni kapananlar iğne çok kullanamazlar. O yüzden böyle klips olabilir, mıknatıs olabilir. Böyle bir şey aparat yardımıyla önünüzü tutturuyorsunuz bu şekilde. Şalınızı yaparken bir tarafının böyle birazcık kısa olması, bir tarafının uzun olması daha iyi oluyor. Sonra uzun tarafı böyle arkanıza bu tarafa doğru atıyorsunuz. İsterseniz önünüzü istediğiniz kadar bol bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Sonra buradan da böyle bir iğne yardımıyla omzunuza tutturuyorsunuz şalınızı. Yani bu çok basit ve çok kullanışlı bir model. Yeni tesettüre girenlere ben bu modeli çok rahatlıkla öneririm. Hem hemen yapabileceğiniz hem de güzel duran bir